Başkentteyiz. Başkent deyince tabelaya dönünce Ankara yazısını göresiniz geliyor. Öyle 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 olur da öyle değil. Üç şeyin başkentindeyiz. Karaman 1, Türk dilinin başkenti. 2, bisküvi başkenti. Memleketimde üretilen bisküvilerin %75'i Karaman'da üretiliyor. 3, bunu ben ilk defa duydum. Muhtemelen siz de ilk defa duyacaksınız. Elmanın başkenti. Memleketimde üretilen en çok elma Karaman'da üretiliyor. 4, bir özelliği daha var. Karaman Avrupa Birliği'ne girmiş bile. Nüfus nedir? 107 bin. Halbuki 250-300 bin yurt dışında yaşayanı var. Onlar yazın geldiği zaman burası Brüksel, Paris, Londra, Münih gibi bir yer oluyor. Avrupa'ya girmiş. Ayrıca çok ciddi hemşerilerimiz var. Karamanlılar var. Tarihe bakacak olursak büyük denizcilerimizden Piri Reis. Kazım Karabekir Paşa. Karaman'da deniz yok ama Piri Reis en büyük denizcilerimizden biri. Kazım Karabekir Paşa. Yakın tarihten. Yunus Emre, Karamanlı. Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti eski Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş, Karamanlı. Bir de Başbakan hemşerisi var Karaman'ın. Bunu biliyor muydunuz? Bilmiyordunuz. Avrupa Birliği'ne sadece Avrupa'ya giden gurbetçilerimizle girmedik. Avrupa Parlamentosu'nda Karaman temsil ediliyor. Hem de bir başbakan nezdinde. Biliyor muydunuz? Bilmiyordunuz. Sıkı durun, söylüyorum. Kostas Karamanlis. Ya Yunanistan Başbakanı. Kökü nereli? Karamanlı. Biliyor muydunuz? Yunanistan'ın yakın zamana kadar pek geçinemediğimiz Yunanistan'ın başbakanının aslen Karamanlıdır. Sagapo, Kostas, senin memleketteyiz. Ha ben ne kılığındayım? Haddim olmayarak Karamanoğlu Mehmet Bey. Peki Karaman'da başka neler var? Onu da gösteririz. Bu nice haldir böyle. Sarayda başka dil konuşulur. Mecliste başka, divanda ayrı dil konuşulur. Kırda ayrı dil konuşulur. Ahali ayrı dil konuşur. Sarayda ayrı dil konuşulur. Bu nice haldir bre. Fermancı başı.
Buyur beyim.
Fermanımdır. Bütün Anadolu'ya duyurula.
Ey ahali! Duyduk duymadık deme. Karamanoğlu Mehmet Bey'imizin fermanıdır. Ey ahali! Duyduk duymadık deme. Karamanoğlu Mehmet Bey'imizin fermanıdır. Ey ahali! Duyduk duymadık deme. Karamanoğlu Mehmet Bey'imizin fermanıdır.
Şimden yürü. Hiç kimesne. Kapıda ve divanda ve mecalis ve seyranda Türk dilinden gayri dil söylemeye.
Ey ahali! Duyduk duymadık deme. Karamanoğlu Mehmet Bey'imizin fermanıdır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.